Hoş geldiniz. Yine bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. 26'sı ya da 27'si olsa gerek arkadaşlar, güncelleme gelecek. Eskisi kadar o gelecekmiş, bu gelecekmiş, şu gelecekmiş diye umursamıyorum ama karakterler açısından, yani oyunun oynayışını etkileyecek şeyler açısından takip etmeye devam ediyorum. Bu videoda ona özel çekilmiş bir video olacak zaten. Yine birisinin videosuna tepki vereceğiz arkadaşlar. Elimden geldiğince çevirmeye çalışacağım. Evet, başlayalım o zaman. Alok buff alıyormuş arkadaşlar. Şu anda 30 HP veriyormuş toplamda. Yeni güncelleme ile birlikte toplamda 50 HP verecekmiş. Yani şu an 3-3 can dolduruyor ya, o 5-5 olacakmış. Yani Alok eskisi gibi oluyor. Skyler da güçleniyormuş. Bu biriktirmeli oluyordu. Aynen, Tatsuya gibi biriktirerek kullanabiliriz bu karakteri de. Bu alanın içinden kaçması falan bir tık daha zor olur artık. Çünkü iki kez size Skyler atabilecek. Daha fazla daha kötü <laughs> arkadaşlar. Ama hani kullanım açısından da iyi. Capella'nın da özelliği değişiyormuş komple. Şu anda zaten çok kullanılmıyor bence Capella özellik olarak. Takım arkadaşınızı herhangi bir silahla, bakın herhangi bir silahla iyileştirme silahı niyetine iyileştirebilirsiniz. Çok iyi bence. Silahın verdiği hasarın %20'si kadar iyileştirme yapıyormuş. Mesela AVM ile kafasına vursanız 40 iyileştirme yapıyormuş falan filan. Bence çok güzel, kullanılabilir takım oyunları için. Wukong da güçleniyor arkadaşlar ama böyle bir güçlenmek yok. Yani bu nasıl bir güçlenmek? Hani çalı 15 saniye sürüyordu. Şu anda 30 saniye sürüyor. Yani en azından burada öyle söylüyor ama mesela bekleme süresi de 75 saniyeye düşmüş. Önceden 200 saniyeydi. Bayağı bir fark var. Çok fark var hem de. Bir çalının 30 saniye sürmesi bence çok fazla. Bilmiyorum. Shiro da güçleniyormuş arkadaşlar. Şu anda size sıkan düşmanı 6 saniyeliğine işaretliyormuş. Güncellemeden sonra bu 10 saniyeye çıkacakmış. Rakip daha fazla görünür olacak yani. Yeni karakterimiz Cassie. Bunun istatistiklerini çok bilmiyorum ama anlatmaya çalışacağım. Takım arkadaşlarınızdan birisiyle böyle bağ oluşturuyorsunuz, tamam mı? Sonra özelliği tekrar kullandığınızda ona anlık olarak direkt 100 HP veriyorsunuz. Bu bağ durmaya devam ettiği sürece de 100 diyorum, 3-3-3 olarak can veriyorsunuz arkadaşlar. Chrono da güçleniyormuş. Kalkanı 6 saniye sürüyormuş şu anda. Güncellemeden sonra 8 saniyeye çıkacakmış bu süre.
Bence daha güzel çünkü hani Krono'yu açıp içinde kit basması güzel oluyordu ve yetersiz geliyordu 6 saniye. Kuluğu da güçleniyormuş arkadaşlar. Şu anda etki menzili 65 metreymiş. Güncellemeden sonra 80 metreye çıkacakmış. Zaten böyle çok atak bir karakter değil ya, bence tarama menzilinin artması güzel olmuş. Evet, yeni karakterimiz Testboy arkadaşlar. İsmi, tipi, hiçbir şeysi yok şu anda. Anladığım kadarıyla aktif özellik. Kullandığınızda belirli bir menzil içerisindeki rakiplerin yönünü gösteriyor. Ayrıca bir de size %100 oranında hareket hızı veriyor. İkisi de çok kullanışlı özellikler bu arada. Ve hareket hızının %100 arttırılmış olması da bana çok mantıklı gelmedi, bilmiyorum ama şu anda zaten test aşamasında, bence düşer bu oran. Ama hani şu rakiplerin yönünü göstermesi bile bence çok kullanışlı. Böyle bir karakter özelliği deneme aşamasında. Onu da söyleyelim. Evet, Shani güçsüzleşiyormuş arkadaşlar. Bu karakter aktif özellik kullanınca size kalkan puanı veriyordu. Şu anda 50 kalkan puanı veriyor. Güncellemeden sonra 40'a düşecekmiş bu. 10 puanlık bir fark var yani. Evet, Ford güçleniyormuş. Bu da canınız azaldığında size 30 HP veriyordu 3 saniye içinde. Bu güncellemeden sonra 40 HP'ye çıkacakmış. Öyle daha iyi bence. Andrev de güçleniyormuş. Aa, bunu bilmiyordum bak. Aa, çok iyi. Oranlar bayağı artıyor arkadaşlar. Bir saniye. Şu andaki oranları söylüyorum. Zırh dayanıklılık kaybı %25 azalıyor. Zırh hasar azaltması da %15 oranındaymış. Güncellemeden sonra da zırh dayanıklılık kaybının azalması %40'a çıkacakmış. Zırh hasar azaltması da %5 oluyormuş arkadaşlar. Şimdi üsttekini anlayabiliyorum ama zırh hasar azaltması ne demek? Bu oyunda da net bir şekilde anlaşılmıyor bu arada. Bizim zırhımıza verilen hasardan mı bahsediyor yoksa rakibe verilen hasardan mı bahsediyor? Hiç bilmiyorum. Neyse, güçleniyorsa iyi bir şeydir. Olivia da güçleniyormuş arkadaşlar. Bir de ekstra özellik eklemişler. Şu anda kit bastığınızda 75 can veriyor size. Ama güncellemeden sonra bu 97'ye çıkmış. Yani Capella'nın eski özelliğini Olivia'ya dahil etmişler gibi bir şey olmuş. Capella'nın ilk özelliğinden bahsediyorum bu arada. Yine kit bastığınızda yakınınızdaki takım arkadaşına bu kit basma efektini yaymış oluyorsunuz. Wolfra nerf yiyormuş. Buna o kadar üzüldüm ki benim favori karakterim. Şu oyundaki favori karakterim. Şimdi bir durdurdum. Bakın. Kafa vuruş hasar oranlarında bir değişme var. <laughs> Lanet olsun.
Şimdi kafaya 100 vurduğumuzu varsayalım, tamam mı? Rakip bize vurduğunda bu hasarın %30'u yok oluyordu. Yani o bize 70 vuruyordu. Biz de ona ekstra ekstra fazla vuruyorduk. 130 vuruyorduk yani. Güncellemeden sonra şöyle olacakmış. Rakip bizim kafamıza 79, biz rakibin kafasına 121 vuracakmışız. Yani rakip bize bir tık daha fazla vuracak. Biz de rakibe bir tık daha az vuracağız. Yine kafa vuruşlarında etkili bir karakter tabii ki de ama ben çok üzüldüm ya. Bir insanın favori karakterinin güçsüzleşmesi gerçekten kötü oluyormuş. <laughs> Evet, siz bu yetenek dalgalanmaları konusunda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin, tartışabiliriz. Ben zaten videoda çoğu şeyi söyledim ama sizinkileri de merak ediyorum. Dediğim gibi güncelleme ya 26'sında ya 27'sinde, zaten 15 gün falan kaldı. Yakın yani. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.